Bilhassa Altay bölgesinde yaşayan Türklerden derlenmiş olan yaratılış destanlarında önceleri her tarafın su ile kaplanmış olduğu söylenirdi. Bu düşüncenin oldukça Türkleştirilmiş ve yerli bir kılığa sokulmuş olmasına rağmen kökleri yine de dışarıdan gelmekteydi. Bu küçük bir dipnottu. Devam edelim. Biz de gene topraktan çıkan bir şey olan ağaca kutsiyet atfettik. Hatta kamlar öldüğünde gömülmez. Bir tane ağacın gövdesi yarılır ve kam onun içine defnedilir ve eşyaları ağacın dallarına asılır. Hatta çaput bağlama geleneğinin buradan geldiği de düşünülmektedir. Başladığımız yer her şeyi kapsadığı için daldan dala atlamamak üzere çok dikkatli davranıyorum. Yaratılış ağacı kavramına da, Türklerdeki yaratılış ağacı kavramına yani bir başka videoda değineceğim. Şu an konuşacağımız zaman taş devri zamanları, fakat bahçe tarımı yapılmaya başlandığı zamanlar. İnsanlık mağaralarda yaşıyor ve mağaraların önlerindeki küçük topraklara küçük bitkiler ekmeye başlıyor, deniyor. Yani büyük bir tarım devriminden bahsetmiyoruz. Bahçe tarımı. Ve bu tarımı yapan kadınlar. Neden? Çünkü toprak kutsal ve aynı zamanda da dişi. Toprağa birinin bir şey ekmesi gerekiyorsa onun da bir dişi olması gerekiyor. Aynı zamanda ateşi yeni yeni kullanmaya başladığımız zamanlar. Mağaraya giriyoruz. Mağaranın sahibi ayı. Ayıyı bir şekilde alt edip onun olduğu yere çörekleniyoruz. Bu yüzden de Türklerin ilk döneminde, yani anaerkil dönemde totem hayvanımız kurttan ziyade ayı. Kurt daha çok bozkıra çıktığımız dönemlerde ortaya çıkmaya başlıyor. Keza ateş yakma olayı da çok kutsal biliyorsunuz. Çünkü ateş hala bizim bile hissettiğimiz bir şey. Bir ateş yandığı zaman bir huzur, bir rahatlık hissedersin. Bir de o zamanları düşünün. Etraftaki yırtıcılardan korunmak, aydınlanmak, ısınmak, yemeğini pişirmek. Ateş çok kutsal bir kavram. Ve bu denli kutsal bir kavramı da gene kadınlar kontrol ediyordu. Çünkü kadınlar kutsal.